Muhterem Müslüman kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu Müslümanların birbirlerine karşı olan vazifelerinden birisi olarak Kehf suresinde onların beraber olmaları, birlikte sabretmeleri gerektiğini ifade etmiştir. Müslümanların birlikte olmalarını Allah Teala farz kılmıştır. Allah'ın ipine sımsıkı sarılması gerektiğini ifade etmiştir. Ayrılık, parçalanma ve her bir kafadan ses çıkması Müslümanların ortaya koyacakları topluca bir davranış olamaz. Müslümanları Allah başıboş bırakmamıştır. Onların bir düzen içerisinde Allah'a kul olmaları için kitabını indirmiş, Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile de nasıl bir uygulama içerisinde olacaklarını göstermiştir. Resulullah Aleyhisselam'ın ashabı gerek Mekke'de olsun, gerek Medine'de olsun hiçbir zaman dağınık olmamışlar. Hiçbir zaman paramparça olmamışlar. Resulullah Aleyhisselam'ın ashabından birileri kendi kendine hareket etmeye kalkmamış. Allah'ın peygamberinden bağımsız olmamış. Ve ondan sonra gelen halifelerin döneminde de yine aynı şekilde Allah'a, Resulüne, Allah'ın Resulü'nün halifelerine tam bir bağlılık söz konusu olmuştur. Bizim yaşadığımız döneme geldiğimiz zaman, kendi asrımıza baktığımız zaman ise Müslüman olanların, tevhid ehli olanların parçalanma gibi bir hastalığa kapıldıklarını görüyoruz. Gerekçelere bakıldığı zaman ise Allah'tan ve Resulünden bir delil üzere hiç kimsenin bir gerekçe ortaya koyduğu yoktur. Müslümanların topluluğuyla bir arada olmamak için Allah'tan bir ayet, Resulünden bir hadis, İslam ulemasının icmasından bir icma kimseler ortaya koymamaktadır. Delil olarak sayılabilecek hiçbir gerekçeye dayanmaksızın insanlar kendi heva ve hevesleri doğrultusunda bazı düşüncelere yenik düşmekte, şeytanın bazı vesveselerine kanmaktadırlar.
Cuma günleri okunulması sünnet olan bu surede, Kehf suresinde Allah Celle Celaluhu müminlere, Resulü Aleyhisselatu Vesselam'a birlikte sabredin diye emirde buyuruluyor. Buyuruyor ki: وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ. Ey Resulüm, sen Rablerine bil gadati vel aşiyyi, sabah akşam dua edenlerle birlikte, sabah akşam Allah'a ibadet edenlerle birlikte sabret. Onlarla birlikte olmaya gayret göster. Onların sabredilecek durumları var demek ki. Birbirlerine Müslümanların sabretmesi gereken bir şeyler var demek ki Allah Teala onu sabır ifadesiyle açıklıyor. Ey Resulüm, sabah akşam Rablerine ibadet edenlerle birlikte sen sabret diyor. Yuridune vechehu, Rablerinin vechini arz eden, Rablerinin rızası için gayret edenlerle birlikte ol ey Resulüm ve onlarla birlikte sabırda bulun ey Resulüm diye Allah Celle Celaluhu emir veriyor. Demek ki müminlerin beraberce olması ve beraberce sabretmeleri Allah'ın bir emridir. Nasıl ki Allah Teala'nın yüzlerce emri var, İşlememiz gereken birçok farz, vacip ibadet var. Bu da Allah'ın bir emridir. Müslümanların birlikte sabır içinde olmaları da Allah'ın bir emridir. Ayet sadece birlikte sabredinle bitmiyor. Çünkü müşrikler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ashabından ayırmak istiyorlardı. Yani senin yanına Bilal, İbni Mes'ud, işte Ammar bin Yasir gibi böyle zayıf Müslümanlar geliyor. Bizi onlarla aynı kefeye koyma ey Muhammed demişlerdi Mekke müşrikleri. Biz ayrı oturalım, sen onlarla git ayrı muhabbet et demişlerdi. Resulullah Aleyhisselam'ın ortamını değiştirmek istemişlerdi. Resulullah Aleyhisselam da biraz düşündü. Acaba dedi yanımdan biraz uzaklaştırayım mı derken Allah Teala ayet indirdi. Allah'a ibadetle meşgul olanları sen yanından kovma. Onlar senin hesabınla sorulmayacaklar. Sen onların hesabından sorulmayacaksın. Allah Celle Celaluhu bu uyarıyı gönderdikten sonra Resulü Aleyhisselatü Vesselam o zayıf müminlerle birlikte oturur ve Allah Teala benim sizinle olmamı takdir buyurdu. İşte yanlarında olmam istenen kimseler sizlersiniz diyerek ashabını överdi.
Müşrikler Resulullah Aleyhisselam'ı başka bir ortama çekmek istiyorlardı. Resulullah Aleyhisselam'ı Allah Celle Celaluhu müminlerin ortamına çekiyordu. Onlarla birlikte ol ey Resulüm, onlarla birlikte sabret ey Resulüm diyordu. Bir de وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ diyordu Allah Celle Celaluhu. Gözlerin onlardan başkasını görmesin. Gözlerini onlardan aşırma, başka yere de bakma. Niye bunu yapma? Turidu zinetel hayati dünya. Dünya hayatının süsünü arzu ederek gözlerini müminlerden çevirme başka tarafa. Başka Allah Teala uyarıları bitirmiyor. Hem müminlerle beraber sabret diyor. O müminler ki Allah'a ibadet ediyorlar, Rablerinden talepte bulunuyorlar, gece gündüz Rablerine yakarıyorlar. Hem de Allah Teala ikinci ikazı söylüyor. Gözlerini onlardan ayırma. Onlardan başka tarafa teveccüh etme. Dünya hayatının süsü seni aldatmasın. Dünya hayatına kapılma. Bir de وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا. Zikrimizden kendisini gafil kıldığımız kimseye itaat etme diyor Allah Celle Celaluhu. Allah'ı anmayan, Allah kaygısı taşımayan, Allah'ı zikretmeyenlerle onlara itaat etme, onlardan yana olma. وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Onlar hevalarına tabi olmuşlardır. Hevalarına tabi olanlara sen itaat etme. وَكَانَ اَمْرُهُ فُرُطًا. Ve bir de işleri güçleri aşırılık olanlara tabi olma ey Resulüm, itaat etme ey Resulüm diye Allah Celle Celaluhu Resulü Aleyhissalatu Vesselam'ı uyarmaktadır kardeşlerim. Evet, Allah'ın Resulü Allah'tan bir uyarı alıyor. Kafirlere itaat edilmeyecek. Heva ve heveslerine itaat edenlere, uyanlara itaat edilmeyecek. Bizler bu ayeti okuduğumuz zaman ne anlayacağız? Allah'ın Resulü müminlerle birlikte sabretmeye emrolunmuşsa, bütün müminler olarak bizler de beraberce sabretmeye emrolunduk kardeşlerim. Birbirimizin huyları, konuşma stilleri, ifade tarzları, değişik hasletleri vardır. Uyuşmadığımız hallerimiz olabilir. Birbirimizin eksikleri olabilir. Hatta müminler içinde, tevhid ehli içerisinde günah işleyenler de olabilir.
Nasıl düzeleceğiz? Nasıl Allah'a daha iyi kul olacağız? Sabrederek. Sabretmek ne demek? Allah'a düzgün kul olmaya çalışarak, emri bil marufu yaparak, birbirimizin eksiklerini düzelterek, birbirimizi Allah için destekleyerek, birbirimizden haberdar olarak, birbirimizi İslam kardeşliğini gerçekleştirerek, sevip sayarak Allah yolunda Allah'ın bir emri olan beraberce sabretme vazifesini yerine getirmek zorundayız. Bir bidat ortaya çıkmış durumdadır son zamanlarda. Müminleri terk etmek, Müslümanlardan uzaklaşmak, tevhid ehli olanlardan uzak durmak, onların bir arada bulundukları yerleri terk etmek, onların aleyhinde konuşmak, onları yermek, onların kabahatlerini sağda solda yaymak. Bunların her birerleri şeytanın vesveselelerinden, bunların her birerleri şeytanın oyunlarından ibarettir. Şeytanın kandırdığı insanlar birlikte sabretmeyi göz alamazlar. Şeytanın peşine düşenler dünya hayatının zinetini arzularlar. Müminlerle beraber olmayanlar kimlerle beraber olacaktır? Davası İslam olmayanlarla beraber olacaktır. Derdi gücü dünya hayatının süsü olanlarla beraber olacaktır. Allah Celle Celaluhu Resulünü uyarmadı mı? Dünya hayatının zinetine gözünü dikip de müminlerden gözünü ayırma demedi mi? Allah'ın Resulüne gelen emirlerin hepsi bütün müminleri kıyamete kadar muhatap tutmuyor mu? Evet, biz Allah Teala'nın bize vacip kıldığı nice ibadetleri üzerimize farz, vacip görürken ve o ibadetleri yerine getirmeye çalışırken işte birlikte sabretme ibadetini de, birbirimize tahammül etme ibadetini de layıkıyla yerine getirmek zorundayız. Bu da Allah'ın bir emridir. Bu da Allah'ın bir uyarısıdır. Bu da bize Allah'tan gelmiş bir hitaptır ve bu hitap kimseyi istisna yapmamaktadır. Kimseyi geride bırakmamaktadır. Ancak şöyle şöyle olan müminler bundan hariçtir dememektedir. O yüzden Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir Müslüman insanların arasına karışırsa ve onların eziyetlerine sabrederse, insanların içerisine karışmayan ve eziyetlerine sabretmeyen müminden daha hayırlıdır diye buyuruyor.
Çekilmek, kenara gitmek, ortalıktan kaybolmak, Müslümanların hayrına olacak amellerden mahrum kalmak, Müslümanlarla bir araya gelip zikir meclislerinde bulunmamak, nice hayırlardan mahrum kalmak demektir. Nice hayırları kaçırmak demektir. Hayırların kaçırılması demek, Müslümanı ibadet bakımından zayıflatacak demektir. Zayıflayan Müslüman şeytanlar tarafından daha çabuk ablukaya alınacak demektir. Dünyanın zineti onu daha çabuk oyalayacak demektir. Sürüden ayrılanı kurt kapar diye buyuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu teşbihi ne kadar yerindedir? Etrafta kurtlar yok mu? Etrafta şirkin, küfrün ehli yok mu? Bidatleri savunanlar yok mu? Sapık fikirleri savunanlar yok mu? İnkarcılar yok mu? Herkes bidatini, kendi ideolojisini, düşüncesini yaymanın peşinde. İnternetin yaygınlaştığı böyle bir dönemde, küfrün ve şirkin ortalığa püskürtüldüğü böyle bir dönemde Müslümanlar birbirlerine sabretmekten başka bir çare bulabilirler mi? Birbirlerini desteklemekten başka, birbirlerinden yana olmaktan başka bir çare bulabilirler mi? Elbette bulamazlar. Eğer müminler, tevhid akidesinin savunucuları Allah'ın davasını yeterince omuzlamazlarsa, üzerlerine düşen vazifeden kaçarlarsa, birbirlerine tahammül etmek zahmetine dahi katlanmazlarsa, Allah Celle Celaluhu bu surede, bu ayette uyarmış olduğu hitapları ona yöneltiyor demektir. Müminlerle birlikte sabret, Allah'ın dinini arzulayanlarla birlikte sabret ey Müslüman dememiz lazım birbirimize. Birbirimize hakkı sabrı tavsiye etmemiz, birbirimizi olabilecek her türlü günahtan, fısktan, fucurdan, kötülükten alıkoymamız icap etmez mi kardeşlerim? Bu ayet bize her cuma günü okuduğumuz zaman bunları hatırlatmak zorunda değil mi kardeşlerim? Evet. Çağımızın hastalıklarından bir tanesi de bu zaten. Okuyoruz, unutuyoruz. Dinliyoruz, ibret alamıyoruz. Hatırlatılıyoruz ama geri unutuyoruz.
Bazı şeyler bizi kendine daha çok bağlıyor. Dünya bizim gündemimizden bir türlü çıkmıyor. Şeytanların bizi oyalamasından kendimizi bir türlü alıkoyamıyoruz. Neden dolayı? Allah'ın emirlerine, Resulünün sünnetine gereken önemi vermediğimizden, müminlerle birlikte olmayı tercih etmeyip de kendi kendimize yetmeye çalıştığımız gibi bir yanılgının içerisine düştüğümüzden ve başka sayılamayacak birçok kötü hasletten dolayı ibret alamaz, bir öğüt alamaz, Allah'ın buyruklarından, Resulünün buyruklarından etkilenemez hale gelmişiz. Böylesi bir durumda olmamız bizi mazeretli kılmamaktadır. Allah'ın ipine sımsıkı sarılmak, hep birlikte sımsıkı sarılmak ve müminlerle birlikte olmak, sadıklarla birlikte olmak, Allah'ın kullarıyla birlikte olmak gibi bir vazifemizin olduğunu tekrar hatırlamak zorundayız. Rabbim öğüt alanlardan eylesin hepimizi. Rabbim okuduklarını anlayan, anladıklarını yaşayan, yaşadıklarıyla örnek teşkil eden mümin kullarından eylesin bizleri. Rabbim nasibini alanlardan eylesin. Rabbim bizleri Kur'an ehli eylesin. Rabbim bizleri kendi yolunda dosdoğru yürümek nasip eylesin. Ayaklarımızı sabit kılsın. Kalplerimizi dini üzere sabit kılsın. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, sen benim kalbimi dinin üzere sabit kıl diye dua ediyor. Bizler de bu duaya amin diyelim. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinik.